Buraya gelmemiz çok zaman aldı. Bundan sen sorumlusun. Çok yavaş sürüyorsun.
Ne yapabilirim? Trafik vardı.
Kestirmeden gitmen gerekiyordu.
Sokakta mahsur kalırdık.
İşte bu yüzden geç kaldık. Anladın mı Karan?
Tamam. Bundan sonra sen sürersin arabayı, tamam mı?
Hadi gidelim hadi.
Au, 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 au.
Au, au.
Üzgünüm efendim.
Ne oluyor?
Üzgünüm. Yanlışlıkla oldu.
Hayır. Neden özür diliyorsun? O özür dilemeli. Hadi Karan.
Deli olduğunu biliyorum. Ama kafasını karıştırma. Anlıyor musun? Sus. Sen git.
Bırak elimi.
Saçmalıklarından bıktım artık. Benimle gel. Hadi.
Nereye?
Hadi.
Ay bırak şu elimi.
Benimle gel dedim sana. Hadi.
Aa, sen delirdin mi?
Anlatırım hadi.
Neden böyle davranıyorsun?
İçeri gir, içeri. Anlatacağım.
Ne yapıyorsun?
Gir dedim. Gir şuraya. Gir.
Ay ah! Ne oldu? Ne, ne yapıyorsun? Neden kapıyı kilitliyorsun? Aç şunu Karan, ne yapıyorsun?
Hadi dedim. Otur şuraya. Otur.
Ay tanrım!
Bunu sen istedin.
Ne, ne yapıyorsun sen?
Ceketimi çıkar.
Ne?
Ceketimi çıkar.
Ah, öyle bir şey yapmayacağım. Ah, ben...
Neden çıkarmıyormuşsun?
Ama...
Ceketimi çıkaramıyorum. Anlamıyor musun? Yardım et. Hadi.
Oh! Yani sırf bunları ceketini çıkarayım diye mi yaptın? Zorlamana gerek yoktu. İsteseydin çıkarırdım.
Saçmalama. Şerli'nin seni görmesini istemedim. Onu gözetlemeye geldiğini hissedebilirdi. Bu yüzden de omuzum ağrıyormuş gibi yapacağım. Tamam mı? Sen de bana yardım edeceksin. Ne? Omzum ağrıyor. Ceketi tek başıma çıkaramıyorum. Neyse. Sana bu şansı vermeyeceğim zaten. Değil mi? Aptal gibi mi görünüyorum? Söylesene.
<gasps> Saçma sapan konuşma da ceketini çıkarayım. Benim için fark etmez. Seni çıplak görsem bile etkilenmem. Merak etme Karan.
Ama ya vücuduma dokunursan? Ha? Şaka ediyorum. Hadi çıkar.
De ki lütfen ceketimi çıkar.
Lütfen. Ceketi çıkar.
Aferin. Teşekkür etseydin.
Bu adam gerçekten kendini çok fazla düşünüyor. Fotoğrafçı iyilik yapıyormuş gibi poz veriyor. Aptal şey.
Nasılım?
Güzel.
Aha. Beni hoş buluyor musun?
Uf.
Tamam, ciddileşelim hadi. Sherlin'i ifşa etmemiz gerekiyor.
Evet.
Beni takip et, tamam mı? Hadi, hadi.
Aa, bir dakika. Hani Sherlin bizi takip edecekti ha?
Neyse. Sadece yakalanma. Tamam mı? Hadi gidelim. Ayrıca kavga etmek yok. Hadi.
Dinle. Bu fırsatı kaçıramayız.
Sanırım bugün kanıt bulacağız.
Dinle. Sherlin'i görür görmez kayda başla. Hiçbir şeyi kaçıramayız, tamam mı?
Fikir için teşekkür ederim ama bu fikir benimdi, hatırlıyor musun? Yoksa hani evde söyledim ya.
Tamam. Sen harikasın ve ben işe yaramaz biriyim. Ama anlamaya çalış. Kayda zamanında başlamazsan Sherlin'in istediğimiz hareketlerinden birini kaydedemeyebiliriz. Ne yapacağız peki, hiç düşündün mü? Ya kaçırırsak her şey mahvolur. Tamam, bak lütfen. Açıklamama izin ver. Videoyu bu geceki karvaçot töreninde herkese gösteririz. Zaman bitiyor. Fazla vaktimiz kalmadı.
Haklısın. Akşama kadar vaktimiz var. Yani yakında her şey bitecek. Evet, sonunda iş tamam.
Bu yüzden sana söylediklerimi ciddiye al, anladın mı? Yoksa her şey biter. Söylediklerimi hiç ciddiye almıyorsun.
Sessiz ol.
Kimin sesi bu? Sanırım biri var.
Ne oldu? Neden oraya bakıyorsun sen? A
Karan, burada ne işiniz var? Neler oluyor? Ha, söylesene, ha?
Hala bir, biraz ağrım var da Prita'yı onun için buraya çağırdım. Belki masaj yapar da geçer diye. Başka bir şey yok yani.
Peki.
Neden köşedesiniz?
Aa, aa, biliyorsun Karina teyze bu evde beni birçok insan sevmiyor. Bu yüzden masajı burada yapmak istedim. Eğer Karan'ın odasına gitseydik yanlış anlaşılabilirdi. Ondan yani. Başka bir şey değil. Lütfen yanlış anlamayın. Sizi rahatsız ettiysem gidebilirim. Tamam mı? Aslında biriyle normal konuşsam bile buradaki insanlar beni farklı anlayabiliyor. Zenginsiniz diye sizinle takıldığımı düşünüyorlar. Bu eve adım attığımdan beri her şeyle itham edildim. Tek kusurum orta halli bir aileden gelmem. Bu yüzden çok üzgünüm. Haklı mıyım? Ha Karina teyze? Ne diyorsun?
Bak,
Preeta beni dinle. Bak oturma odasına gidelim. Çok ağrıyor. Lütfen bana masaj yap hadi. Onunla tartışmaya ne gerek vardı? Sadece konuşsan yeterdi.
Tartışmıyordum aptal. Dikkatini başka yöne çekmeye çalışıyordum. Bunu yapmasaydım bizi sorgulayacaktı. O zaman ne diyecektin?
o kadına hiç güvenmiyorum. İkisi kesinlikle bir şeylerin peşinde. Acaba neyin peşindeler? Karan neden onu destekliyor? Hayır. Onlara göz kulak olmam gerek. Ne planladıklarını gizlice öğrenmeliyim.
Uf!
Onunla neden böyle konuştun? Kesin şüphelendi.
Zaten bizi gördüğü an şüphelendi. Sadece ne yaptığımı söylediğim için kafası karıştı. Ve benim hakkımda ne düşündüğünü biliyorum. Buraya Luthra kardeşleri özellikle de Rişab'ı etkilemeye geldiğimi düşünüyor. Ama öyle değil. Bir dakika, yoksa aynı fikirde değil miyiz?
Saçmalamayı bırak. Seni dinlemek istemiyorum ve şu an başka işlerimiz var. Onunla ilgilenmem gerekiyor.
Zaten Prithvi ile evleneceğim için kimse beni bunlarla suçlayamaz. Öyle değil mi Karan, ha? Söylesene.
Sen var ya...
Prithvi ile evleneceğim, göreceksin.
Beni dinle. Kavga etmeyeceğiz. Tamam. Zamanımız yok. Sherlin'i ifşa etmeliyiz. Ne geçmişinle ilgileniyorum ne de geleceğinle. Hadi gidelim artık. Acelemiz var. Halam gittiğine göre artık işimize dönelim. Bana bir şey söyle. Gerçekten doktor musun? Aptal gibisin de. <laughs>
Ah, aptallar diploma almaz. Yapabilseler de en çok dereceyi sen alırdın. Saçmalıklarını başka bir gün dinlerim. Senin saçmalıklarını dinleyecek vaktim yok artık.
Bir dakika.
Hey!
Preeta, lütfen böyle söyleme, tamam mı?
Aman tanrım, yok canım. Ben de tam da bunu söylemeni bekliyordum. Neden bugün bana böyle davranıyorsun sana? Neden benden nefret ediyorsun? Benden nefret etmek için hiçbir sebebin yok senin. Ne?
Ellerini bırak. Senden nefret ettiğimi söylemek istemiştim.
Aynı şekilde ben de öyle.
Bu bir yarışma değil. Yani daha çok nefret besleyen kazanmıyor.
Aslında Karan sen tuhaf birisin ve çok kararsızsın. Çok kararsız bir kafan var. Olaylar hakkındaki görüşlerin sürekli değişiyor. Anlamıyorum. Yani seninleyken farklı davranıyorum. Neyse, birbirimizi aşağılamayı bırakıp asıl konuya gelelim Karan. Az önce söylediklerimin Karina teyzeyi üzmüş olduğunu biliyorum.
Söylemek istediğim buydu ama konuşmama izin vermedin. Beni seni kandırmakla, kötü söz söylemekle suçladın.
Tamam, iyi. Üzgünüm. Ne oldu?
Bir şey olmadı. Ama korkarım yakında olacak.
Ne?
Yok bir şey.
Hey! Sen neden bahsediyordun, ha?
Şimdi söylersem surat asarsın ve ben bunu istemiyorum, tamam mı? Karina teyzenin tekrar yakalamasına izin verme. Ne olursa olsun.
Tamam.
Durun bakayım. Neler oluyor? İkiniz de gizlice nereye gidiyordunuz? Tamam, söylemek zorunda değilsiniz. Karan, günü Preeta'nın evinde geçirmedin mi? Preeta, dürüst olmak gerekirse kendimi kötü hissettim. Aslında Karan bana annene yardım etmeye gittiğini söylemişti canım.
Bak sen. Demek ki kiminle evleneceğime bakmaya geldin. Böylece benimle dalga geçecektin.
Umarım düğünden bahsetmez. Bu kadar hızlı olacağını bilmiyordum. Birden ne yapacağımı bilemedim.
Neyiniz var sizin? Ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Preeta, sana bir şey sorabilir miyim? Bugün seni burada gördüğüme çok sevindim. Teşekkür ederim. <laughs> Ve sen yakışıklı. Nasılsın? Hı?
İyiyim.
Aptal çocuk.
Aa, anne, anne, anne.
Acıyor mu?
Aa,
Biliyorum sen beni sevmiyorsun. Asla beni mutlu görmek istemiyorsun.
aa, ben ne yaptım ki?
Çok iyi teyze, daha sert çek. Oğlunuz kriket dışında hiçbir şeyle ilgilenmiyor. O çok bencil. Gerçekten kendisinden başka kimseyi düşünmüyor.
Anne, onun önünde kulağımı çekme, yoksa benimle dalga geçecek.
Hayır, yalan söylüyor. Ben neden onunla dalga geçeyim ki? Asla. Bu çok ayıp bir şey.
Aa, ne zaman büyüyeceksin sen?
Kulaklarımı çekmeyi bıraktığın zaman büyüyeceğim.
Söyle. Yapmanı istediğim şeyi yaptıktan sonra bırakırım, tamam mı?
Neymiş o teyze?
Anne, lütfen ona bir şey söyleme.
Oh.
Bak dinle. Bu annemle benim aramda, tamam mı? Anne, bu konuyu burada bitirelim. Lütfen, lütfen.
Aa, söyle teyze.
Aptalca sorular sorma diyorum işte. Ne diye soruyorsun?
Söyle teyze.
Karan'ın bir an önce evlenmesini istiyorum canım.
Bu çok iyi teyze. Onu kontrol altında tutacak birine ihtiyacı var. Yani sana katılıyorum. Karan artık evlenmeli. Öyle değil mi Karan?
Evet, haklısın Preeta ama bu konuda yardımına ihtiyacım var canım. Rişab'ı ikna ettiğin gibi lütfen Karan'ı da evliliğe ikna et canım. Bunu ancak sen yapabilirsin güzel kızım. Karan'ın bir an önce evlenmesini istiyorum. Sherlin çok güzel bir kız. Muhtemelen ondan daha iyi birini bulamazdım Preeta. Biliyor musun, Rişab için karvaçot orucunu tutuyor. Hasta olduğu için orucunu bozmasını söyleyip durdum ama dinlemedi ve oruç tutmakta ısrar etti. Gerçek aşk budur, görüyorsun. Sherlin'in Rişab için mükemmel olduğuna ikna oldum. Onun için daha iyisini bulamazdık. Sadece Rişab'ı değil, Sherlin bütün ailemizi mutlu ediyor canım. Umarım her zaman mutlu olurlar.
Keşke gerçekleri bilseydin. Sherlin düşündüğün gibi biri değil. Evlendikten sonra Rişab'ı mahvedecek.
Ne var Preeta? Ne düşünüyorsun? Bana yardım etmeyecek misin?
Sanırım Sherlin bir şeyler yemek için mutfağa gidiyor. Annemi hemen durdurmalıyım. Hasta olmasına rağmen oruç tutuyor. Onun yalan söylediğini iyi biliyorum. Çok iyi. Ona karşı bazı kanıtlar elde etmek için bu mükemmel bir şans. Herkesin önünde çok terbiyeliymiş gibi davranıyor. Ama herkesi kandırıyor. Bunu kanıtlayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.